Kahve, çay ne arzu edersiniz?
Ben çay içerim. Fatmagül?
Bize üç çay bir de hesap alalım lütfen.
Derhal.
Ben abimin yüzüne baka baka nasıl yalan söyleyeceğim?
Bence Mukaddes Hanım söylesin. Yani abin senden duymasın.
Yok zaten söyleyemem ki. Ama o kadınla konuşacağım. Benim her şeyi bildiğimi bilsin, ona göre davransın.
Bu sefer de benim söylediğimi sanacak size.
Olur mu canım? Fatmagül'ün yanında ben de vardım. Ben de duydum konuştuklarını.
Odur odur.
Ev.
Dedim ben.
Alo.
He Kerim. Benim ben Rahmi benim. Ha, merak ettim de nerede kaldınız diye.
Merak etme Rahmi abi, geliyoruz, yoldayız. Yemek yedik.
He tamam o zaman. Oh oh dolaşın dolaşın tamam.
Geliyoruz, merak etme.
Hadi kalkalım.
Bir şey istiyor musun?
Yok yok istemiyorum ben istemiyorum. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Abi biz çayları içemeyeceğiz, kusura bakmayın.
Onu ben alayım.
Nasıl geliyordu Kerim'in sesi?
İyi geliyorlarmış zaten.
Keşke gelmeyin deseydin. Hı? Baş başa kalırdık.
Mukaddes yapma, çocuk uyanacak yapma.
Rahmi, biraz sarılsana bana. Hı? Saçlarımı okşasana biraz.
Canım benim canım canım. Oturarak okşayayım mı? Ha olmaz mı?
Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun değil mi? Hı?
Sağ ol sağ ol. Ben de seviyorum.
Hı?
Ama yapma, Murat uyanacak şimdi.
Uyanmaz, hadi gel.
Ya olmaz, Fatmagüller gelecek.
O zaman elini çabuk tut, hadi gel.
Nasıl?
Gel.
Göğsümde biri oturuyor gibi daralıyorum.
İstersen yürüyelim biraz.
Yok öyle değil. Daha kötü şeyler olacak diye korkuyorum. O kadını göreceğim diye sinirden tir tir titriyorum.
Tamam, sakin ol.
Murat benim yatağımda.
Hı, uyumuşlar.
Mukaddes, çok ayıp olacak. Şimdi banyoya giderken anlayacaklar.
Sus yat sen. Hadi.
Benimle yüz yüze gelmek istemiyor. Bu da bir şey.
Neyse daha iyi işte. Sabah konuşuruz.
Hırsımdan uyuyamam ki, bu gece uyku yok bana.
İstersen sabaha kadar biz bekleriz.
Nasıl olsa Murat var yanında. Rahat rahat uyuyabilirsin. Biz de yatalım. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Bak herkes yattı uyudu, gördün mü? Hadi sen de yat uyu. Allah rahatlık versin.
Sana da. Sana da. Çok şükür. Allah'ım çok şükür. Murat. Bak Fatmagül. Murat.
Kucağıma ver.
Al. Ama sıkı tut. Düşürme, tamam. Düşürme, sıkı tut.
Merhaba Murat.
Murat. Bak hala bu hala. Anne yarısı.